WhatsApp sorularımızla devam ediyoruz.
Hocam, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Size bir sorum olacaktı. Kızımın kayınvalidesi, kızım böbrek ameliyatı oldu, böbreği alındı. Çok seviniyor. İnşallah öteki böbreğin de gider, çare bulamaz doktorlar diyor. Bunun günahı var mıdır?
Allah Allah. Bu nasıl bir kayınvalide? Kayınvalide demek kaim valide, annesinin yerine anne. Bir anne kızına böbreği alınmış hasta bir kızına diğer böbreğinde gider inşallah perişan olursun der mi? Bunu derse günah olmaz mı? Olur. Beddua, haksız yere beddua etmek haramdır. Ve o kişiye yaptığı beddua Allah korusun kendine döner. O kişi hak etmediğinde o bedduası ya da küfrü geri kendisine döner. Bu haramdır. Hastaya sevinilmez. Hastaya tekrar bir darbede diliyle vurulmaz. İnsanoğlu dilinden çektiğini başka hiçbir şeyden çekmez. Dilinizi ve şehvetinizi harama düşmekten koruyun, ben de size cenneti garanti edeyim diyor Peygamber Efendimiz. Ve insanların en çok cehenneme düşmelerine sebep de Peygamber Efendimiz aynen şöyle diyor, dilini tutuyor. Bu dildir diyor, dildir. Cehenneme insanı düşüren dildir. Onun için diline sahip ol diyor. Eline, beline, diline sahip ol diye de Hacı Bektaş Veli özetlemiş. Büyük günahtır. Diğer WhatsApp sorusu.
Selamun aleyküm hocam. Bizim evde araba almak için biriktirdiğimiz 20 tane Cumhuriyet altınımız var. 150 bin liraya tekabül ediyor. Bunun zekatını vermek gerekli mi?
20 tane Cumhuriyet altını 150 bin, 7 gram 8 gram herhalde Cumhuriyet altınları değil mi arkadaşlar? Yani 150 gram falan yapıyor aşağı yukarı. 80 gramdan sonrasına zekat vermek gerekiyor zaten. Yani 80 gramdan sonrası derken 80 gram bir altın ya da bu değerde parası olan bir insan nisap miktarında dinen zengin sayılabiliyor. Bu yüzden de bu kişi %2,5'unu verecek. Ama dedi ki araba almak için biriktirdik. Araba almak için. Arabamız yok. Araba almak için ya da ev almak için biriktirdiğimiz para bir kenarda dururken ve bir yılda geçmişken ben bununla araba alacağım, bunu zekatını verirsem azalır diye düşünmeyecek. Ne yapacak? Arabaya borca girmediği için, ev borcuna girmediği için bu borcu yok. Borç olmadığından borcu da düşemiyor. Dolayısıyla buradan %2,5 her sene verecek araba alıncaya kadar. Ancak arabaya yazıldı.
Borçları var 5 sene. 5 sene borcu var. Bu 5 senelik borcun bir senesini hesap eder. Bir senelik borç 150 gram altını, yani 20 tane çeyrek altının çoğunu ödemesi gerekiyorsa bir sene içerisinde onu düşer. Geriye de nisap miktarı kalmaz. Dolayısıyla bu insan zekat veremez denir. Yoksa bu halde zekat verecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.